Evet arkadaşlar merhabalar. Bugün size dairesel harekette genelde zorlandığımız bir soru tipinden bahsedeceğim. Şimdi şöyle 3H yüksekliğinde bir ray sistemi var. Gördüğünüz gibi yarıçapını H olarak aldım. Bize genelde bu sorularda A, B ve C noktalarındaki tepki kuvvetlerini soruyorlar. Burada bir denge şartlarından yararlanacağız. Bir de arkadaşlar iş enerjiden yararlanacağız. Yani daha doğrusu enerji korunumundan yararlanacağız. Evet, yavaştan başlayalım olaya. Şimdi size tavsiyem önce istenen noktalardaki denge şartlarını yazın. Mesela ne istiyor bana? A noktasındaki tepki kuvvetini istiyor. Şöyle çizelim cismimizi. Şimdi bu cisme etki tepki anlamında ne etki ediyor? Şimdi ona bakalım arkadaşlar. Şimdi her cismin olduğu gibi bunun da aşağı doğru neyi var? Bir ağırlığı var. Merkez kaçımız var dışarı doğru ittiren. Ve yukarı doğru neyimiz var arkadaşlar? Bir tepki kuvvetimiz var. Şimdi şöyle bir bakalım. Şunları bir yazalım. Yukarı çeken kuvvetler aşağı çekenlere eşit mantığıyla yazarsak şu şekilde burada ne var arkadaşlar? Bir tepki kuvveti var. Merkez kaç neydi? Mv kare bölü R artı mg. Şimdi N soru işareti mg cinsinden. Yani mg cinsinden benden ne istiyor? Tepki kuvvetini istiyor. Şimdi buradaki mv kareden kurtulmam gerekiyor. Şimdi ondan kurtulmam için de iş enerji ünitesinden yararlanacağız. Yani enerji korunumu yapacağız arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şimdi cismimiz nereden bırakılıyor? 3H yüksekliğinden bırakılıyor. Yani bu cismin neyi var? 3 mg'lık neyi var arkadaşlar? Bir potansiyel enerjisi var. Bu noktaya geldiğinde bu potansiyel neye dönüşecek? Tabii ki de hıza dönüşecek. 1 bölü mv kare. Şimdi gördüğünüz gibi mv kareyi elde ettik. 2'yi şuraya alırsak, çarparsak buradan ne yaptı arkadaşlar? Mv kare ifadesi 6 mgh yaptı. Şimdi işin iki kısmını halletmiş olduk. Şimdi kolay yerine geçiyoruz. Buraya kadar yaptıktan sonra olayın. Şimdi mv kare gördüğüm yere şurada arkadaşlar ne yazacağım? 6 mgh yazacağım. Bakalım ne olacak bundan sonra. Zaten yarıçap h kadardı. Artı mg. Şu h'ları atarsak 6 mg artı mg'den kaç yaptı gençler? Burası 7 mg yaptı. Bakın A noktasındaki tepki kuvveti neymiş? 7 mg'ymiş. Şimdi aynı olayları diğerlerinde de tekrarlayacağız. Şu an neredeyim? B noktasındayım. B noktasında dışarı doğru ittiren ne var arkadaşlar? Bir merkez kaçım var. Ona karşılık veren bir tepki kuvveti var. Başka da bir şey yok zaten. Şöyle B noktası diyorum.
Fm eşittir ne diyoruz arkadaşlar? N diyoruz. Yine hızlı bir şekilde yazarsak burayı da eşittir N. Yarıçap H kadardı. Şimdi yine neye ihtiyacım var? MV kareye ihtiyacım var. Şimdi onu şöyle yeşille yazayım. Nereden atıyorum? 3 MGH'dan atıyorum. B noktasında MGH kadar, bakın yüksekliği H kadar olduğu için şu nokta H kadar potansiyeli var. MGH kadar potansiyelimiz var. Artı o noktadan geçerken bir hızımız var. MV kare diyelim. Şunu şu tarafa atarsak 2 MGH eşittir 1 bölü 2 MV kare. 2 ile çarparsak şurayı 4 MGH eşittir MV kare. Yukarıda yaptığımız gibi aynı şekilde şunu şuraya yazıyoruz arkadaşlar. MV kare gördüğüm yere 4 MGH yazarsam eşittir N. Buradan H'ları atarsak N neymiş buradan? 4 MG'ymiş. Yani B noktasındaki tepki kuvvetini de bulmuş olduk. Şimdi son olarak arkadaşlar C noktasına geçelim. Aşağı doğru çeken yine neyimiz var? Bir ağırlığımız var. Yukarı doğru ittiren merkez kaç kuvvetimiz var? Arkadaşlar merkez kaçın zıt yönde bir tepki kuvvetimiz var. Zaten dikkat ederseniz merkez kaç ve tepki kuvveti hep birbirine zıt yönde. Şimdi şuradaki denge şartını arkadaşlar şöyle arka sayfaya yazalım. Şimdi burada şöyle bir ne görüyorsunuz? Yukarı doğru ittiren bir Fm, aşağı çeken bir N artı mg var. Onu da şu sayfadan devam edelim. Fm eşittir ne diyoruz? N artı mg dedik. Yine arkadaşlar Fm'i açıyoruz. Mv kare bölü R N artı mg. Buradan devam edersek yine neye ihtiyacım var? Mv kare ihtiyacım var. Önceki şekli getiriyorum. Şimdi cismimiz nereden atılıyor arkadaşlar? Yine aynı şekilde 3 MGH'dan atılıyor. C noktasında 2H yüksekliğimiz var. O zaman enerji korunumunu yazarken ne dememiz gerekiyor? Şöyle çekelim. 3 MGH yükseklikten atılıyorum. C noktasındaki yüksekliğim 2 MGH artı arkadaşlar ne diyoruz? 1 bölü 2 mv kare diyoruz. Bunu bu tarafa atarsak MGH 1 bölü 2 mv kare. Mv kareyi çekersek buradan mv kare ifadesi ne yaptı arkadaşlar? 2 MGH yaptı. Bu ifadeyi şurada yerine koyuyoruz yine. 2 MGH bölü H N artı MG, H'ları atarsak 2 MG eşittir N artı MG. N de buradan ne yaptı? MG yaptı. Yani C noktasında ne yapmış olduk arkadaşlar? Bulmuş olduk.